Mimariden bahsedelim. Kentlerden, mimariden, yani ortalama bir Urartu aslında biraz örneğini gördük Kaya'da sanki ama.
Evet, yani Urartu kentleri, Van Kalesi bu noktada çok iyi bir örnek.
Yani yaşadıkları dönemin mimari dehası da diyorlar Urartular için. Çünkü kayayı oyuyorsunuz, müthiş bir medeniyet oluşturuyorsunuz.
Kesinlikle zaten ilk defa, yani Doğu Anadolu bölgesi ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyor. Kültürle, güçle, siyasi güçle karşılaşıyor. Ki mesela 51 numaralı görselimizde biz bunu belki görebiliriz. Size az önce bahsettiğim, mesela dikkat edin, basamaklar göreceksiniz bu görselde. Şöyle göstermek isterim.
Hı hı. Sağ tarafta.
Bakın şuralarda basamaklar var.
Aşağıdan çıkıyor mesela.
Şuralarda var. Aslında bunlar bir, tabii oralarda da var.
En aşağıdan itibaren gidiyor.
Burada Argişti mezarına giden yol, yanlış hatırlamıyorsam. Burada basamak olarak kullanılan kısımlar var ama bunlar sadece basamak olsun diye yapılmamışlar. Bunlar aslında bir temel yatağı. Buradaki düzlük bir alan yok. Siz bunun üzerine yapı yapmanız lazım.
Bizim Yazılıkaya'yı canlandırdı zihnimde bir an. Eskişehir'deki.
Evet. Mesela şu kısım Urartu'nun Yeni Saray olarak adlandırılan kısmı. Buradaki hocam şöyle düşünebilirsiniz. İzleyicilerimiz de düşünebilirler. Buradan aslında şuraya kadar olasılıkla duvarlar yükseliyordu. Ve burada daha devasa bir alan oluşturulmuştu ve üzerinde yapılar yükseliyordu. Yani buradalar tamamen yapılarla doluydu. Bizim arkada gördüklerimiz Osmanlı dönemi kule ve burçları. Keza şurası kalenin ana girişi.
Hı hı.
Urartu'ya ait izler biz tabii hepsi Osmanlı dönemine ait.
Cami de var içeride.
Fakat kaya işçiliği tamamen Urartu döneminin. Mesela şurada da görebilirsiniz. Baktığınız zaman hiçbir anlamı yok. Eğer bir basamak olarak şurada da.
Bir berisinde de var sanki, evet.
Tamamen kayalık alan tamamen bunlarla örülmüş. Özellikle bu kayalığın batı tarafı ve böylece teraslar oluşturarak yapılarını yapmışlar. Urartu mimarının önemli özelliklerinden ve kayalık alan olmazsa olmazı. Yine <clears throat> Urartu mimarisine baktığımızda burada var mı? 55 numaralı görselden yine hareket edebiliriz. Bakın az önceki aslında soruya da bir yerde cevap. Urartuların mimarisinde altta görmüş olduğunuz büyük bloklar Urartu dönemine ait bloklar. Daha sonrası ise çünkü çok çeşitli dönemlerde kullanılmış ve her kullanan, buraya yerleşen, buraya hakim olan uygarlık
Güçlendirilmiş. Hı hı. 4 medeniyet var en az. Benim gördüğüm 4 de.
4, 5 <laughs> o civarda ve en sonu tabii ki Osmanlı dönemi.
Ben 4'ünü net gördüm.
Ki günümüzde restorasyon da yapıldı. Günümüzü de ekleyebilirsiniz bunu hocam.
5, evet, o zaman 5 olur.
Ve Urartu'da görmüş olduğunuz gibi en alttaki ve içe doğru dikkat edin.
En iri, iri, iri taşlar.
Basamak basamak hem iri taşlar hem de bakın içe doğru gidiyor.
Bu
İçe doğru giderek gidiyor. Şuradan dikkat edin. Geriye doğru gitme var. Aslında tam coğrafya topografyayı o kadar iyi anlamışlar ki.
dik yapmıyor, yıkılmasın diye kayanın, yani dağın eğimine göre bir eğim oluşturuyorlar.
Evet. Kesinlikle. İşte olasılıkla bakın az önce görmüş olduğunuz basamaklar vardı ya, basamak dediğimiz o.
Evet.
Bunların da altı öyle.
O basamakları yapıp üzerlerine dümdüz inşa ediyorlar.
Üzerine aynen öyle. Ve böylece yapılarını Urartular yapıyorlar. Belki Urartu mimarisinde 63 numaralı görselimize baktığımızda depo odalarını görürüz. Yani Urartu mimarisi genelde bunlar sitadelde bulunuyorlar. Pitos dediğimiz büyük küpler var. Yani orada bütün yiyecekleri, içecekleri, çünkü içlerinden buğday da çıktı, nohut da çıktı, aklınıza gelebilecek bir sürü tahıl malzemesi çıktı. Bunlar bölgeden vergi olarak toplanıyordu ve saray bir şekilde geçimliliğini sağlıyordu.
Buradan sağlıyordu.
Evet, yani bu depo odaları ve onlarca depo odası var.
Şimdi geçim deyince aklıma şu da geldi. Yani onu da konuşalım isterseniz. Bu gündelik hayattan da biraz bahsedebilir miyiz? Yani halka dair çok bir şey bilmiyoruz dedik ama en azından saraydaki bir gün nasıl geçiyordu, bir rahibin bir günü nasıl geçiyordu? Benim derslerim var. Osmanlı'da gündelik hayat, Selçuklu'da gündelik hayat, öyle bir gündelik hayata ilgim var. Urartu kısmında bir şey var mı?
Urartu o noktada çok bireysel değil hocam. Özellikle yazıtlar kral ve tanrılar arasında gidip geliyor. Yani rahipler nasıl, neler yapıyorlardı bunu bilmemiz güç. Ama görseller üzerinden belki bir şeyler söyleyebiliriz. Yani 43 numaralı görselimizde mesela ne söyleyebiliriz? Sarayda rahipler burada yaşıyorlardı. Ritüeller yapıyorlardı. Yani bunlar tabii olasılıkla krali ritüel. Çünkü biz Urartu kazılarında bulduğumuz gerçek arkeolojik kalıntılar tasvirlerin üzerinde de var. Buradaki işte rahip ya da rahibeler ki Urartu rahibelerden de söz etmek gerekiyor. Libasyon dediğimiz sıvı sunuları yapıyorlar. Kurbanlar var. Kurban kesiyorlar. Urartu devlet için çok önemli. Meher Kapı yazısında hangi tanrıya kaç kurban kesileceği detaylı olarak verilmiş. Bununla beraber aslında günümüz köy yaşantısından çok da farklı olmadığını en azından gözlemlerime dayanarak söyleyebilirim. Mesela bizim kazısını yaptığımız, benim de katıldığım 3 yıl civarında katıldığım Yoncatepe'de aslında bir hem krallıkla ilişkisi olan bir yapı, olasılıkla bir beyin konağı ki Kemalettin Hoca'nın tezlerinden biridir orası, bir bey konağı, daha önce saray olarak tanımlanan bir yapı ama tabii saray o kadar küçük bir saray olmaz. Çevresinde sur duvarı yok. Gerçi ona da ihtiyaç duymuyor ama Yapının yapılış şekli, evlerin yapılış şekli, tarım alanları günümüzdeki köyden, mesela Yukarı Bakraççı köyüydü yanlış hatırlamıyorsam köyün olduğu yer. Köy evleri bölgede kum taşı yatakları var. Hatta o konak yapısı doğrudan ve köy, Urartu dönemi köyü, konak kum taşı yataklarının üzerine yapılmış. Bu kum taşı yataklarını günümüz insanları da kullanıyorlar ve köy evleri aynı şekil yapılmış. Alt taraf kum taşından, ikinci kat ya da belirli bir yerden sonra kerpiç. Şimdi düşünüyorsunuz bu insanlar ne yapıyor? Tandırları var, ekmek pişiriyorlar. Hayvanları var, otlatıyorlar. Tarım yapabilecekleri anda tarım yapıyorlar. Sabahın 3'üne 4'ünde kalkıp tarlaya gidiyorlar. Urartular da bunları yapıyorlardı. Tabii dini inançları vardı. Bu noktada dualar ediyorlardı olasılıkla. Ama nasıl dualar ediyorlardı? Ezgileri var mıydı? Yok muydu? Bunları söylememiz tabii ki güç. Ne yazık ki izleri bunların yok. Varsa da Urartu üzerine çalışan arkeologlar daha köy kazmaya çok başlamadılar.
Peki sanatta dair bir şeyler var mı?
Tabii Urartu sanatı özellikle metal işçiliği konusunda oldukça ilerideler. Aslında Anzaf Kalkanı'nı göstermiştim.
Hı hı.
Çok detaylı işlenmiş. Tabii Asur'dan bunların bazılarını alıyorlar.
Aslanlı kalkanı diyorsunuz değil mi?
Anzaf Kalkanı, evet, üzerinde Tanrı Haldi'nin betimlendiği kalkan parçası.
Hı hı.
<clears throat> Burada mesela 36 numaralı görselde
Var mı görsellik? Hayat ağacı.
evet, yani bu hayat ağacıyla ilişkili bir görsel ama bu da bir miğfer üzerindeki bir sahne. Yani Urartu sanatında tasvir çok önemli yer tutuyor ama tasvirde yöneticiler çok az var.
Miğfer.
Evet, miğfer açılmış hali bu miğferin ve şurada aslan başlı, yılan vücutlu.
Çok ilginç. Neredeyse mikro sanat diyebiliriz buna, değil mi?
Evet, çok detaylı bir işçiliği var.
Yani neredeyse öyle. Miğfer olduğuna göre.
Sadaklar üzerinde görüyoruz. Bakın miğfer üzerinde hem bir askeri geçit töreni tasvir edilmiş. Yani bir ordu, Urartu ordusu sivri kendi miğferlerini aynı zamanda işlemişlerdi oraya. Kalkanlarıyla, mızraklarıyla, atlarıyla.
Hem de koşturulan, at koşturan süvari tiplemesi var.
Evet, süvari de var.
Bak şaha kaldır. Şaha kaldırmış değil mi atı?
Yani bazı şeylerde hem süvari var, yürüyüş halindeler.
Önündeki.
Atlı araba var. Bu atlı arabadaki kişiler yönetici olabilirler, komutan olabilirler. Bunları söylemek güç ama altta çivi yazısı var. Çivi yazısında kralın adı yazıyor. Yani krala en azından deposuna ait olduğunu bize gösteriyor. Urartu sanatı, tasvir sanatı bu anlamda çok gelişmiş. Burada başka örnek olarak belki 40 numaralı görseli gösterebiliriz. Mesela bir Urartu bakracı. Bakın bunun üzerinde de hayat ağacı var. Tabii Urartu dini kısmında belki çok bahsetmedim ama Urartu'nun temel ritüelinde ağaç çok önemli bir yer tutuyor. Biz hem tasvirlerde hem de buluntularda, bakın kendisi bir bakraç.
Hı hı, bakır sanki değil mi?
Alttaki görsele baktığımızda şöyle tekrar göstereceğim.
Burada olasılıkla rahip ya da cinler, çünkü Urartu burada kanatlı cinleri de tasvir ediyor Asur sanatından öğrendiği şekliyle.
Hı hı.
Bakın ellerinde bakraç var. Neyin üzerinde? Bakracın üzerinde. Aslında buradaki ağaç da gerçek bir ağaç değil bu arada. Yapay bir ağaç.
Tasvir.
Ayanis kazılarında ortaya çıkarılan bazı buluntular bunların bir sembolik obje olduğunu bize gösterdi. Ve bazı mühürler üzerinde de keza biz bunları görüyoruz. Bu hayat ağacı ile beraber aslında bir tapınım oluştu. Mesela 34 numaralı görsele baktığımızda ki Altıntepe'deki stelli alandır. Olasılıkla böyle açık hava alanlarında bu törenler yapılıyordu. Bakın şurada bir önünde kısım bir oyuklu bir hazne var. Olasılıkla bunun üzerinde bir taşınabilir ağaç şeklinde olan sembolik bir obje vardı ve oraya yerleştirilerek bir ne derler, libasyon yapılıyordu. Bu anlamda oldukça önemli.
Hocam gerçekten muhteşem.
Sanat ve din iç içe, onu söyleyebilirim.
Evet, evet, evet. Şimdi şöyle son bir soru sorayım çünkü 1,5-2 dakikamız var.
En ana hatlarıyla. Hemen
Zamanımız çok hızlı geçiyor. Urartu'dan günümüze ne kaldı? Hala kullandığımız Urartu yapısı var mı?
var.
Şöyle bir iki cümleyle alabilirsem onları.
Belki izleyicilerimizin de birçoğu bunu merak ediyor. Mesela en basitinden günümüze ulaşan Minoa kanalı var. Yaklaşık 50 kilometre uzunluğunda ve çeşitli yerlere Minoa yazıtlarını yazdırmış. Ben bu kanalı inşa ettim diye ve günümüzde de halen kullanılıyor. Onu herhalde görselini yanımda getirmemişim. Halen kullanılıyor. Bununla beraber belki son şeyden bahsedeyim çünkü önemli bir bulgu. 73 numaralı. Çünkü Urartu dediğimiz zaman görselde var. 73 numaralı görselde. Urartu kaya işaretleri var.
Hı hı.
Dini bir sembol olduğu söyleniyordu hep. Bu Erkan Hoca'nın teziydi tabii. Dünyada gerçekten yankı uyandırdı. Aslında bunların ahşapları kalıp olarak, yani kaya alanlar ahşaplar için bir kalıp olarak kullanılmış. Baktığımız zaman boyunduruk kısımlarına, tekerlek kısımlarına daha önce üzerinde işte libasyonlar yapılıyor, dualar ediliyor, kurban kanları akıtıyor denilen şekillerin aslında gerçekten fiili bir pratik hayata ait olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Pratik hayatı kolaylaştırmak için evet.
Aslında biz arkeologlar, belki son söz onu söyleyebilirim.
Kalıplar yani. Hı hı.
Bazı şeyleri çok fantastik görmeye çalışıyoruz. Aslında hemen önümüzde cevap. Çok uzağa gitmeye gerek yok. Orada yaşayan halka baksak, insanlara baksak biz bunu net olarak görürüz.
Eyvallah. Evet, çok teşekkür ediyorum Rıza Gürler Akgün hocamıza Maltepe Üniversitesi'nden.
Teşekkür ederim.
Değerli dostlar, bugün Urartuları konuştuk. Çok şey öğrendik. Benim kendi adıma yeni bilgileri çok fazlasıyla öğrendiğimi söyleyebilirim. Mutlaka izleyicilerimiz için de böyledir. Önümüzdeki hafta tekrar karşınızda olmak dileğiyle hepinize mutlu akşamlar diliyorum.